Babo, gerçekten çok iyi bir gelinim var. Ona hep saygı duy. Karşılığında o da seni hep sevecek ve sayacaktır. Kenny, vedalaşalım. Lastikler.
Merak etme, bir güzel değiştirdim onları. Yepyeni oldular.
Arkey'den bundan sonraki isteğin ne?
Hiçbir şey. Verdiğim para her şeyime yeter. Daha başka bir şey istemeye ihtiyacım yok.
Kenny bak, bir şeyi hiç aklından çıkarma. Para her zaman her şeyi satın alabilir. Ama şerefi asla. Eğer sen dürüst çalışır ve hak ederek kazanırsan o zaman dünyada herkes sana saygı duyar. Buna karın da dahil.
Öyle mi karıcığım?
Neden 70'li yılların filmlerindeki gibi konuşuyorsun RK? Ne kanıtlamaya çalışıyorsun?
Şşt! Dipali, senin derdin ne biliyor musun? RK'ye yakınlaşmak istiyorsun. Ama bırak yakınlaşmayı, sen onun yüzüne bile bakacak insan değilsin. Sana benden bir tavsiye. Hem de bedavaya. Arkey güneştir ve o güneş sadece Madhu'nun üzerinde doğar. Ne yaparsan yap ondan uzak dur. Yoksa çok canın yanar.
Anladın değil mi?
Anne, oğlun senden uzak kalmış olabilir ama bu demek değil ki ne aklında ne de kalbinde değilsin. Sen bugün bile kalbindeki en büyük yere sahipsin.
Rishabh, bugün sana ne oldu böyle? Herkesle her zamankinden tuhaf konuşuyorsun.
Ben hepinize açıklayayım. Baba bugün bizim şu filmin son çekim günü. Patron karakteri iyice hissedebilmek için böyle bir yola başvurdu. Patron, doğru söyledim değil mi?
Evet Bittu. Hadi. Son sahne için yola çıkalım.
Karıcığım, RK'nin ilk kez işini bu kadar ciddiye aldığını gördüm. Evde bile.
Çok, çok zor bir sahne çekiyor olacağız.
Madhu, her şey nasıl benim hatam yüzünden mahvolduysa bu kez mutlaka telafi edeceğim. Tüm kalbimle söz veriyorum. RK'yi buraya sana sağ salim geri getireceğim. Bu konuda benden en ufak bir şüphen bile olmasın. Bana tek bir konuda söz vermen yeterli. Eğer bana bir şey olursa annemi bırakma, olur mu? Ona sen sahip çık. Bu konuda senden söz istiyorum.
Çıkıyorum. Bittu. Bittu, sen Madhu'yu da alırsın ve size bildireceğim yere birlikte gelirsiniz. Saat tam 10'da orada olun. Neden ikiniz de öyle bakıyorsunuz? Ne var? Benden istediğinizi yaptım ya. Sıra kendi isteklerime geldi. Biraz da kendi keyfime bakayım. Rahat rahat iki lokma...
Başka nereden yemek bulacağım? Vaktimiz yok. Anneni al doğru köyüne hadi.
Amma yemişim, midem kötü oldu. Lavabo nerede?
Bhujang, bununla işin bitti mi? Bittiyse daha fazla durmasın burada. Yolla gitsin hadi, hadi.
Neden midenin alacağından daha fazla yiyorsun? Ne zorun var? Lavabo nerede bilmiyor musun hem? Yürü hadi dışarı hadi. Kuku, kağıtlarda her şey tamam değil mi?
Bhujang, hayatımızın geri kalanı tamamen garanti altına alındı. <laughs>